Yeni örneğimiz arkadaşlar şu şekilde. Öğretmen ve öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitapları listeleyen çoklu birleştirme sorgusunu yazınız diyor. Başka burada kitaplar listelenecek arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Bir de öğretmenler veya öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitapları listeleyen çoklu birleştirme sorgusunu yazın. Yine kitaplar listelenecek. Yalnız buradaki iki tane farkı, buradaki farka bakın. Birinde öğretmen ve öğrenciler tarafından diyor. Bir tanesinde veya diyor. V ve veya'nın arasındaki farkı size de burada göstermiş olacağız. Yine burada kütüphane tablosu da ödünç alınmayan kitaplar için T1 diyeceğiz. Bu öğrenciler için olacak. Bir de öğretmenler için kütüphane tablosunda ödünç alınmayan kitaplara T2 diyeceğiz. Sonra her ikisini de T1 ve T2'yi birleştireceğiz. Bunu yapacağız arkadaşlar. Evet, izleyin arkadaşlar. Sessizce. Şimdi sorgumuzu birlikte yazalım. İlk sorgumuz şu şekilde. Önce ne yapacağız? Önce arkadaşlar select yazacağız. Select diyeceğiz. Yıldız diyeceğiz. From kütüphane ilk tablomuz gördüğünüz gibi. Bunu left join ile birleştireceğiz. Bu şu demek. Kütüphane tablosunun tüm kayıtlar listelenecek demek. Öğrenci kitap ödünç tablosuyla birleştireceğiz. Birleştirmede kullanacağımız alanlarımızı belirtiyoruz. Bu da kütüphane tablosu için yayın ID eşittir. Öğrenci kitap ödünç tablosunda da ne var? Ödünç alınan yayın numarasını tutan alanımız ödünç alınan yayın alanıdır. Bu birleştirmenin sonucunda nasıl bir sonuç çıkıyor bakalım. Önce şöyle bir baktık. Tüm kitaplarımız listelendi. Birden fazla bazı kitaplar ödünç alındığı için onlar birden fazla listeleniyor. Toplam 24 kayıt listelendi. Normalde 20 tane kitabımız vardı. Bunu bu şekilde listeledik. Bu kütüphaneden arkadaşlar ödünç alınan veya alınmayan tüm kitaplar. Şimdi bu tablomuza, bu sorgumuza tablo 1 diyeceğim. Bu sorgumuza tablo 1 diyorum. T1 dedim. Şimdi bu sefer de bir de öğretmenler için yapacağım. Öğretmenler için de biraz daha aşağı iniyorum. Şurası yeterli. Select yıldız from diyorum. Öğretmen kitap ödünç dedikten sonra bunu da right join ile öğretmenler kütüphane tablosuna birleştireceğiz arkadaşlar. Bu da şu olacak, öğretmenler tarafından alınan ve alınmayan tüm kitaplar listelenecek demektir bu. Bütün kitaplar listelenecek, alınanlar ve alınmayanlar listelenecek demektir. Bunu da yine on öğretmen kitap ödünç tablosunda Öğretmen kitap ödünç tablosu ödünç alınan yayın alanında arkadaşlar kitaplarımız listelenecektir. Bir de kütüphane tablosunda da yayın ID ile eşleşip eşleşmediğine bakılacak bu birleştirmede. Şimdi bu sorgumuzu da şu şekilde çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda kitapların hepsi listelendi. Bu kitaplardan öğretmenler tarafından alınanlarda öğretmen numaraları, öğretmen personel numaraları görünüyor. Alınmayanlarda ise null değerler dönüyor. Bu sorguma da tablo 2 diyorum. Buna da T2 dedim. T2 dedikten sonra bu tabloları arkadaşlar full join ile birleştirmek istiyorum. Birleştirmek için de aslında yeni bir sorgunun içine almış oluyoruz biz bunu. Tablo 1 ve tablo 2'mizi birleştirmek için select yıldız from diyorum. From'dan sonra tablo 1'i full join ile birleştir. Tablo 2 ile. Bu birleştirmede kullanacağımız alanları belirtelim. Tablo 1'den hangi alanımız olsun arkadaşlar? Hangi alan olabilir? Null değerlere göre düşünecek olursak işte ödünç alanına göre olabilir veya ödünç alınan yayına göre alınabilir. Ödünç alınan yayına göre yapayım ben bunu burada. Ödünç alınan yayına göre yapıyorum bunu. Evet, ödünç alınan yayına göre yapıyorum. Eşittir. Tablo 2'den de yine ödünç alınan yayına göre birleştirmemi gerçekleştirdim. Tabi biz burada ödünç alınmayan yayınları listelemek istiyorduk. Ne yapacağız o zaman? Şimdi bu birleştirmeyi önce bir göreceğiz. Ne oluşuyor sonucunda? Execute dedim. Execute dediğimde tablolara bakalım. Bakın. Kitapların isimleri bu tarafta var. Bu tarafta da var. Burada öğretmenler ve öğrenciler tarafından aslında ödünç alınan veya alınmayan tüm kayıtlar listelendi. Ben bunların içinden ödünç alınmayanları listelemek istiyorum. Ne yapacağım o zaman? Ödünç alınmayanları listelemek istersek is null ifadesini kullanacağız. Null değer döndürenleri listelemek istiyorum. O zaman da bunun için where koşulu koymam gerekiyor. Where diyorum. Where dedikten sonra T1'den ödünç alanlardan null olanları listele. Ve diyorum T2'den de ödünç alanlardan null olanları listele diyorum. Evet. Execute dediğimde sadece null olanlar, yani Burası arkadaşlar kitaplarımız. Burada da kitaplarımız var. Bu taraftaki arkadaşlar kimler için ödünç alınanlar, alınmayanlar. Buradakiler de ödünç alınmayanlar. Şimdi bu taraftaki öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitaplar, bu taraftakiler ise öğretmenler tarafından ödünç alınmayan kitaplar. Sadece kitap isimlerini listeleyecek olursak en sade şeklini elde etmiş oluruz. Bunun için T1 tablosundan sadece kitap isimleri listelensin. Bunun için yayın ad diyorum. Yayın ad dedim. T2 tablosundan da sadece ödünç alınmayanlar listelensin istiyorum. Ve execute diyorum. Execute dediğimde öğretmen ve öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitapları listelemiş olduk. Gördünüz mü? Öğretmen ve öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitapları listelenmiş oldu. Evet, ödünç alınmayan kitaplar. Burada 16 tane diyor. Bu öğretmenler tarafından olan şuradaki. Bir diğeri ise öğrenciler tarafından ödünç alınmayanlar. Eğer buradan bunu anlayamıyorsak şunu yapacağız. T1'de ne var ne yok buna bakacağız. Evet, o zaman T1 tablosunda öğrenciler için dediğine göre şuraya bir isim vereceğim. As diyorum. Öğrencilerden ödünç alınmayanlar. Değil mi? Alınmayan kitaplar diyelim. Bu taraftaki ise T2'deki ise arkadaşlar as diyorum. Öğretmenler ödünç alınmayanlar şeklinde. Alınmayan kitaplar diyelim. Yani bu şekilde karışıklık olmasın diye buraya yazdım. Şimdi sorgumu çalıştırıyorum. Öğrenciler tarafından ödünç alınmayanlar burada. Öğretmenler tarafından da ödünç alınmayanlar sağ tarafta olduğunu görebiliyoruz. Her ikisini öğretmen ve öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitapları listeledik. Öğretmen ve öğrenciler tarafından. Şimdi arkadaşlar bunu öğretmen veya öğrenciler tarafından diyecek olursak ne yapmış oluruz? Bakın şuradaki and'i or olarak değiştireceğim. Şu andaki kayıt sayısı ne burada? 24 tane, doğru mu? Bu 24 tane acaba kaç taneye çıkacak ona bakacağım. Bunu yazıyorum buraya. Or yazıyorum onun için. Veya demek. Öğretmen veya öğrenci tarafından. Öğretmen ödünç almış olabilir, öğrenci almamış olabilir. Demek bu veya demek. Veya öğrenci ödünç almıştır, öğretmen almamıştır. Tam tersi olabilir. Herhangi bir tanesi ödünç almaması yeterli. Onun için buraya or koyduk. Or koyduktan sonra execute diyorum. Bakın 24 kayıt vardı. Şimdi kaç kayıt oldu? 40 tane.
40 kayıt oldu arkadaşlar. Herhangi bir tanesi ödünç almamış olabilir. Or'la and'in arasındaki fark bu arkadaşlar. Bir tanesi, bakın and koyarsak öğretmen ve öğrenciler tarafından her ikisi tarafından da ödünç alınmamış kitaplar listelenir. Bunlar böyle listelenecektir görüldüğü üzere. Or koyarsak herhangi bir tanesi ödünç almadığı da listelenecektir. Or dedim. Ve bu da listelenmiş oldu. Bir tanesi 40 kayıt, diğerinde ise 24 adet kayıt listeleniyor arkadaşlar. 24 adet kayıt listeleniyor. Evet. Bu örneğimizde de öğretmenler ve öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitapları, bir de öğretmenler veya öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitapları listelemeyi gösterdik.